Biz geldik. Biz geldik. Kim bağladı annem seni öyle? Hırlama yok. Ama çok ayıp. Oğlum. Dur tavuk verelim. Dur. Sen acıkmadın mı? Acıkmadın.
Ver ben bakayım. Belki bana yanaşır.
Sedapet mi versek acaba? Al, al, al. Al, al hadi al. Öyle bir şey yok. Hadi ye. Ye, ye kuzum ye. Kim bağladı seni annem? Isırır, dikkat et. Ama biz korkmuyoruz senden. Sen hangi şerefsiz attı? Ha? Su mu alıp gelsek, susadı mı acaba? Sabahın köründen beri bağlı. Heh. Tamam oğlum. Tamam. Afiyet olsun. Acıktın değil mi?